Eskiden bir kumarbaz ve oynamayan anlamaz, belalı lanetiydi, cahilin cesaretiydi. Özenmemek elimde değil ve marka giymemek, keşiflerini de yaptığım karakterime ihanetimdi. Yüzüm düşük, boyum bükük, yalanlarım ağır gelir. Bugün cebim doluysa şeytanım diğer cebimdedir. Bu yüzden iflah olmadım, ben hala zengin olmadım. Çok yakındı, çok şükür canımdan olmadım. Şimdi dilde tek dua: Allah'ım karım kızım bir başka Ademoğlu bize bela getirmesin. Gecem ve gündüzümde alın terim, kendimden de vazgeçerken dedim ailem haram lokma yemesin. Hitabım gençlere yahut ruhu genç olanlara. Biri selam götürsün Üsküdar'dan Londra'ya. Toplumun düşen bir kul görünce tekmelerini sakla, gücün varsa kaldır, insanoğlu ısırmaz be korkma. Taarruz eder duygular, bahiste kaldı uykular. Yarım bacakla dilencilik yapan hayallerim de var. Nasıl bir korku bu? Peder bir korkuluk mu? Korku sardı her bir yanımı, sanki son günümdü bu. Ve kendim ettim, kendim ettim. Ne saf temizdi duygular, bir anda kaybolunca hep bir bombok ettim. Param kadardı ciddiyetlik, cebimde boş dönünce oturduk hayatla dertleşip ve ciddileştik. Bu yüzden arada sırada kaybolurdum. Kaç gecem sokakta geçti, arada derede hep yolumu bulurdum. Diyemedim, dile getiremedim, ben bir evlat olamadım. Evladım olunca babamı anladım. Üzgünüm desem ne fayda? İnsanoğlu sen sen ol, bir anne bedduası alma. Bir beddua kadar beter bela bulunmuyor. Kumarbazın hayatı lanet olsun ki bir şarkıya sığmıyor.